Halkımızın sağlığı için denetimlerimiz devam etmektedir. Bugünkü denetim konumuz lokanta ve restoran tarzı işyerleri. Genel bir denetim gerçekleştireceğiz. Uşak Belediyesi olarak genel gıda denetimimiz var.
Çok pislenmiş. Özellikle şu bölge. Bu bütün yüzeylerin temizlenmesi gerekiyor. Bütün bunların hepsinin ağzının kapalı olması gerekiyor ve dolabın içi çok kirli.
Resmi ekip çağıralım mı? 11. ayın 22'si.
İlimiz genelinde faaliyet gösteren fast food tarzı, lokanta tarzı işletmelerin denetimlerini gerçekleştirdik. Halkımızın sağlığı için denetimlerimiz devam edecektir.
Bizim sevdamız Uşak.